BRICS'in küresel ekonomideki payı rekor kırdı. BRICS'in satın alma gücü paritesine göre küresel ekonomideki payı iki bin yirmi üçte yüzde otuz beş virgül yedi ile rekor seviyeye ulaştı. Atlantik cephesinin en güçlü ekonomilerini bir araya getiren G yedinin dünya ekonomisindeki payı ise yüzde yirmi dokuza düştü. Şu anda on üyeden oluşan BRICS'e Türkiye'de dahil olmak üzere çok sayıda ülke katılmak istiyor. BRICS, Amerika'nın dolar saltanatına karşı ekonomide egemenlik ve bağımsızlığı temsil ediyor. BRICS'e üye olan ülkeler kendi aralarında milli para birimleriyle ticareti hızla büyüyerek dolar kullanımını büyük ölçüde azaltıyor. Bu da milli ekonomilere Amerikan müdahalesini önlüyor. Şangay İşbirliği Örgütü Liderler Zirvesi için Astana'da bulunan Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, Kazakistan'ın BRICS'e üyeliğini desteklediklerini açıkladı.